Bir tane burada mı olur?
Hepsi tutar ama.
Aydın'ınki baktı mı? Bakmadı.
Hayır, hepsi tutar tabii. Tüylahların hepsi tutar ama bir de farklı tutan var da.
Aynen öyle.
Bir de farklı tutan var da. Sonuçta kupa birinci kupa veriliyor da birinci.
Bak tamam da.
Sonuçta bir birinci var.
Bu benim o bıldırcını benim tüylekten başka hiçbir tüylek tutamazdı biliyor musun? Vallahi.
Hiçbir tüyle o kalabalığın, o insanın içine girmez.
Tutam aynen.
Girmez.
Aynen abi.
Gözleri ne olmuştu?
Gözleri var hemen görüyorum. Gözleri abi tutulmuş. Ben geliyorum. Gözlerini gördüm ya Tüylah'ın.
Ey İrfan'ım.
Gözleri var ya Tüylah'ın donmuştu ya. Tüylah'ın gözleri dondu ya resmen.
Dinle, dinle. Sana anlatıyor, dinle.
Ben orada özellikle bütün atmacaları tüylahları takip ettim.
Ben orada bir tane göze batan tüylek gördüysem Allah'ım olmaz. Kafes bulducunu kaçırın. Bir dakika, kafes bulducunu kaldır, kaçırın. Biraz havada beklesin, ondan sonra ya sağa gitsin ya sola. Bir baş aşağı yabani bulducun dereye doğru gitsin de bir tanesi tutsun da. He?
Benimki gitti de.
Bir tane tutsun da.
Kaldı oraya.
Ha, dönen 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 bulducunu
Ya muhtar.
Ya ne rampası? Atmaca nasıl döndü böyle be?
Bu şimdi seçimi kazanıyor. Neye kazanıyor? Bu ayız olmasa kazanabilir.
Ha, doğru. Çene olmasa kazanamaz.
Mamuli satıyor Türkiye'de olmayı. Tabii.
Aynen öyle.
Çorba gibi
Yalan konuşuyorlar tabii dayı, gözünü seveyim, bunların hepsi yalan. Avcının doğru konuşanı. Bulducular kafesten çıkmış.
Yalancı da öyle.
Bir dakika.
Dinle, dinle.
Ben bu adamı
Bulducular kafeste saklamış da yağlanmış gideme atayla pit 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 pit. Atmaca da götünde alacak onu da.
Benim-
Ne tüyle ya?
Ben bu adamı geçen sene tanıdım, bu sene samimi oldum onunla. Geçen sene tanıdım, bu sene samimi oldum onunla. Ben niye yani değil de niye öyle de değil?
Ama çavuş de.
Girmeyiz.
Çavuş de Ali.
Kırma oğlum mu?
Çavuş de.
Allah belanı vermesin. Sen insan değilsin.
Bu sene bir tane.
Ama güzel gitti abi harbiden maşallah.
Orada mıydın sen?
Tabii ki.
Ben kaç kişi daha bulalım sana.
Geldi aldı ya.
Çok Çok süratli.
tanımam bak seni tanımam.
Beni tanımıyorsun demek ki. Atmacacı mı?
Ne oldu?
O zaman beni tanımıyorsun. Ben atmacacı değilsin.
Ne oldu? Aydın çok...
Süper süper gitti diyor. Bak öyle tura alamazsın.
Ben yıllardır tüylek
Allah rahmet eylesin.
Muhtarıydı da bu.
tüylek çıkarıyorum.
Herhalde abi ya.
Muhtarıyım onların.
Yıllardır tüylek çıkarıyorum da biliyorsun.
Ben onların muhtarıyım.
Cenab-ı Allah her şeyin en güzelini bana vermiş. Şükür Allah'a.
Maşallah. Birinci olan uzak.
Ne haber reis, nasılsın?
Sağ ol abi. Sağ ol.
Çok şükür. Festivale niye geldin?
Abi yoldaydım ben. Sana vereyim.
Allah canım. Ben bıraktım.
Kooperatif başkanı diyorum aslında.
Nereye koydu de usta aldı ya. Sen sabah.
Şov. Tam bir şov izledim.
Abi ya
Burada abi tüyleri. Ben orada kupayı o gün yağmur oldu bilmem ne oldu kupa veremedik, tören yapamadık.
Ondan sonra meşhur olursun, birinci
Aynen.
Jüri kurulamadı ama jüri birinci tabii bunun tüyleri.
E buna verecek. Tamam jürideydim ben
Tamam,
Bana niye bakıyorsun?
buna verecek.
Bakma yağmur
Hasta mısın nesin oğlum?
Ya bu çiviler hep sana geliyor, sana, Sana.
Bana niye bakıyorsun? Bana.
Orayı niye terk ettin?
Hayır hayır sen birinciyi seninki dediği zaman bana niye bakıyorsun? Neden bakıyorsun?
Olsaydı.
Ama vardı var.
Olsaydı, bana ne?
Süleyman bilmeyiz can aktı.
Sağlam canım.
Sonaya da değil ki. Yine bastırdı da güzel gitsin. Ama ne yaptıysa yakaladı mı? Bir saniye durmadı, terk etti orayı.
Yok zaten yarış bitti ki.
Ayağını bakayım, ayağın yok bir yerde.
Yarış bitti ki, yarış bitti ki.
Erken kaçtı.
Bitti mi?
Yarış bitti gitti.
Bitti mi?
Bu da tüyleri yerinde almadan sen böyle
İçtik abi, sağ olasın.
Vallahi
yol almış. Terk etti orayı.
Ben de görmedim.
O çok kendini metheden o Aydın Efendi. Ne oldu? Kestirme yoldan eve gittiler.
Hala kayıp.
Eve eve.
Hala kayıp, hala kayıp.
Bir kayıp.
Hala kayıp, hala kayıp.
Gelirken karşılaştık ışıklarda.
Telefon et.
Hayır, gördüğüm yok ondan sonra ben.
Ali Efendi o günden sonra hala yüzüme çıkamadı biliyor musun utancından.
Necat kardeşim, tüylerin güzel maşallah.
Ha bir de, bir de öyle iyi
Ama adamın bir
rengi de var.
puli var oraya.
Ağzını sıçtı.
Rengi de güzel.
Necat.
Geçen sene daha beyaz.
Adamın bir bak hele. Çavuş. Çavuş. Muhlama yapmıştı hanım. Yemek yiyorduk kapıda. Bu da muhlamaya giriştik. Yahu dedi az ya da gidelim dedi. Ya dedi salana kadar yetişelim dedi. Bir cülelim dedi. Tamam mı?
Belki inanayım
Dedim bak ya bir gidelim bir gidelim. Dedim ki ya daha erkendir. Salarlar. Acele ne ediyorsun? Yok dedi çabuk bir yetişelim onu bir gülelim dedi. Tamam mı?
Ya belki inandın ya.
Ondan sonra bindik geldik.
Bu senaryo, bu filmi orada yazdı, burada oynadı.
Bir yemin et ha. Bir yemin et.
Ya Git işine, bu kadar da yalan olur mu ya?
yemin et, yemin et, yemin. Yemin et. Bir yemin et ha.
Ama inandırıyor da adam.
Vallahi billahi dedi çavuş.
Etraf inandırıyor.
Ha bu, ha bu, ha buna bak. Ya dümenci, dümenci. Yalan mı diyorum?
Tamam dur. Şimdi sonra yaya bana şey paça, mercimek içeydi, paça içecek.
Ben de öyle tüylekte şimdi yok
Bunu şey yapmam için.
Oo, paça mı ısmarlayacaksın?
Tabii tabii.
Bir şey anlatayım size. Burada bu Ali geldi buraya.
Bakın arkadaşlar amca bir şey anlatıyor. Hey, Çavuş baba.
Çorba ısmarlaydı ondan sonra ben gideyim.
Çavuş baba. Amca bir şey anlatıyor. Dinle.
Bizim bu Ali'nin tüylakı var. Geldi şu karşıya geçti. Karatav'a bakar mı tüylak?
Bakar.
Bakar değil mi?
Bakar.
Ali attı Karatav'ı. Bizim bir arkadaş da ha buradan attı. Yani direğin dibinden bekliyor. Karatavuk gidiyor şöyle. Bu Ali inci çıktı ya orası çatıya.
Ağaca.
Çatıya.
Çatıya değil, ağaca.
Ağaca mı çıktı?
Ağaca.
Neyse arkadaş buradan
Amca bir dakika sözünü orada unutma. Ali onun için böyle tüylekleri beğeniyor. Tamam mı? Onun için beğeniyor böyle tüylekleri.
Buradan atıyor onu arkadaş. Bülent tanırsın. Bülent.
Evet tanıyoruz burada.
Bülent'te bir sarı çapus bir atmaca var. Tüylak. Buradan bir baktım ha buradan bir yattı onu. Böyle ağaçların üstüne aldı.
Maşallah.
Öyle olur da biri bakmadı biri alacak.
Tüylak
Tüyleyi atmacaya, bulducuna saldı mı tüyleyi, sert giden bulducunu alacak. Sert. Ha böyle uçamayıp da yere inen, suyun üstüne giden, çevreye giden olma.
Öyle oldu.
Şimdi suyun üstüne kolay kolay atmaca da bakmaz.
Benimki yere mi gitti?
Şimdi az önce yaya saldı.
Ya.
Bundurcun gitti diye süper gitti. Bundurcun gitti ama atmaz ondan iyi gitti.
Evet.
Evet.
Burada bir daha
Gitsin gibi bir tane tüylek onun peşine gidip de alır mı? Gördük de yabanilere saldılar tarlada bizim yanımızda. Bıldırcın gidiyor, tüylek de peşinde habele yapay. Gördük, onları da gördük.
İkini sen gördün, sen saldın. Sen bırak o işleri.
Ben yakasını bırakma, ondan sonra atmacılık yaptı.
Ben nasıl bir kırmızı tüylakla yaptım 5-6 sene tüylakçılık, ondan sonra rastlamadım hala.
Dökmeni vermiştir Aboskara.
Bulamadım daha.
Ondan sonra atmacacılık
Hala uğraşıyorum.
Atmacılık yaptı, ondan sonra torunumu bıraktım.
Hala uğraşıyorum.